Antrenmandan kaç saat önce yemek yenmeli? Benim tavsiye ettiğim aslında aç karnına gitmeniz. Aç karnına yapılan antrenmanlarda araştırmalara göre yağ yakımının çok daha fazla olduğu kesinlikle bir gerçek. Yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. Ben mesela Türkiye'deyken 6 saat aç kalıp üstüne antrenman yapıyordum ve hani insanlar şey diyordu, hani nasıl çıkarıyorsun böyle bir antrenmanı? Bir de benim antrenmanım çok fazla süper setlerden, trisetlerden, giant setlerden oluştuğu için insanlar inanmıyordu. Vücudunuza alıştırınca bunu kesinlikle verimini çok daha fazla görüyorsunuz. Bir tık mazoşistliğe <laughs> kaçıyor ama verimi şu yönde daha iyi. Bir, yağ yakımı çok üst seviyede oluyor. İki, insülin seviyeniz yüksek olmadığı için growth hormonu daha fazla salgılanabiliyor. Testosteronunuz artıyor antrenman esnasında. İnsülin seviyesi düşük olduğu için growth hormonunun salgılanmasını arttırabiliyor. Bu tarz etkileri var. Vücudunuzu neye alıştırırsanız vücut onu alıyor.